İngiltere'de yapılan bir çalışmada demans hastalarında 14 yıl boyunca takip edilen kişilerde demans riskinin çok yükseldiği, %19-25 oranında özellikle yükseldiği tespit edilmiş. Bu hem Alzheimer hastalığı için geçerli hem de vasküler demans için geçerli. Yani damarların tıkanmasına bağlı da bir demans çeşidi var. D vitamini eksikliğinin, uzun süre D vitamininin eksik olmasının bunlara sebep olduğu gösterilmiş. Tabii bizim kognitif fonksiyon dediğimiz bilişsel işlevlerimizi korumak, yani demansa karşı korunmak için çok erken yaştan itibaren bunun önlemlerini almalıyız. Çünkü yaşla giderek riski artan bir hastalık biliyorsunuz. D vitamini de hep kalsiyum, işte kemiktir vesairedir gibi bilsek de özellikle gençlerde unutkanlığın en önemli sebeplerinden biri olduğu görülmüş olup laboratuvar değerlerini de normal kabul etmeyerek biraz D vitamini destekli gitmeliyiz. Çalışma güzel dizayn edilmiş, uzun süre takip edilmiş kişiler ve risk gerçekten 17 kat artmış. Bu çok önemli bir rakam hakikaten. Nörolojiyi en çok ilgilendiren konulardan biri gerçekten unutkanlık, halsizlik, yorgunluk, sürekli uyuma isteği, uyumaya rağmen vücutta ağrılar, dinlenememe, dinlenmeden kalkma gibi durumlar diyebiliriz bize başvuru sebepleri. Aslında Türkiye bu konuda çok iyi bir ülke. Sürekli güneşimiz var ve sürekli güneş maruziyeti edinebileceğimiz bir ülkede yaşıyoruz. Fakat güneşlenmiyoruz. Güneşlenirken güneş kremi sürüyoruz. D vitamininin en önemli kaynağı direkt olarak güneşe temas etmektir. Koruyucusuz ve direkt ten teması. Esmer kişilerde özellikle az üretildiği için, özellikle elimiz yüzümüz gibi sürekli yanmış olan bölgeler değil de daha çok kol içlerinden güneşlenmeyi tavsiye ediyorum. Kendimiz gölgede bile olsak mutlaka bir kolumuz güneşte olmalı. Ayrıca balık yemiyoruz. Balık yemeliyiz. Özellikle yağlı balıkları yemeliyiz. Belki de omega 3 takviyesi almalıyız ki onlarda D vitamini yoğun miktarda var. Ama en önemlisi güneş. Yani düzenli beslenme diyelim. Akdeniz diyeti çok önemli. Yani yeşillikleri de kullanmamız lazım. Çünkü demans, yani bunama dediğimiz şey sadece D vitamini eksikliğinde de yok. Yani B12, folik asit, bunların üçünün birlikte alınmış olması lazım. Dengeli, düzenli ve balık yağından zengin D vitamini yağda eriyen bir vitamin, zehirlenmesi var. O yüzden tamamen bilinçsiz bir şekilde kullanılması çok tehlikeli. Ölçüm yapılmadan tedaviye başlanmamalı. Ölçüm yapılmadan, yeterli yere geldi demeden de kesilmemeli. Mutlaka kanda serum düzeyine bakarak karar veriyoruz tedaviye. Direkt D vitamininden kaynaklı bu diye bir demans çeşidi yok. Sadece risk faktörleri arasında sayılıyor artık. Eskiden mesela sayılmıyordu. Ama işte yeni yeni bu son bahsettiğimiz çalışma gibi çalışmalar yapıldıkça görülüyor ki artık besinsel ya da çevresel alımın azalmasına bağlı D vitamini, B12 ve folik asit. Özellikle B12 halk arasında çok bilinir fakat folik asit hiç bilinmez. Halbuki aynı görevi görüyorlar beyinde. Yani bunlar nörotransmitter dediğimiz beyinde nöronların arasındaki iletişimi sağlayan maddelerin üretiminde kullanılan şeyler. O yüzden mutlaka seviyelerine bakılmalı ve düzeltilmeli. Egzersiz çok önemli. Hem zihinsel egzersiz hem bedensel egzersiz diyeyim. Biraz önce dediğim gibi seviyeyi bilmemiz lazım. Ona göre üniteyi doktorun mutlaka belirlemesi lazım. Çok doğru bulmuyorum. Özellikle multivitaminlerin içerisinde yer alan D vitamini son derece düşük bir doz ve asla yetersiz oluyor. Bunun sakıncası şu: hasta nasıl olsa ben bir kompleks vitamin alıyorum deyip gelmiyor. Ben zaten içiyorum deyip ölçtürmüyor. Halbuki o içinde aldığı şey günlük tüketime bile yetmiyor. Lütfen, lütfen güneşe biraz maruz kalın. Sadece elinizden, yüzünüzden değil, kollarınızdan, bacaklarınızdan da D vitamini alın diyorum. Unutkanlık çok önemli bir şikayettir. Genç yaş ya da yaşlı hiç fark etmez. Mutlaka bir nöroloji uzmanına başvurmalarını tavsiye ediyorum. Ne kadar kalsınlar? Aslında bunun çok net bir sınırı yok açıkçası. Ama her gün en az bir 45 dakika diyorum ben. Bir o kolunuzdan, bir bu kolunuzdan mutlaka güneş maruziyeti olması gerekiyor. Camın asla arada olmaması gerekiyor. Yani direkt maruziyet istiyoruz.